Güneş, devasa patlamalarla enerji saçıyor. Bu patlamalar, dünya üzerindeki yaşamı etkileyen gizemli güçlerdir. Şimdi bu güçlerin ardındaki sırları keşfedelim. Güneşin yapısı, çekirdekten yüzeye kadar birçok katmandan oluşur. Bu katmanlar, patlamaların nasıl oluştuğunu anlamamıza yardımcı olur. Güneş patlamaları, uzaya yoğun enerji ve parçacıklar gönderir. Bu, dünyayı etkileyen elektromanyetik dalgalar oluşturur. Bu enerji, dünyanın manyetosferiyle etkileşime girerek kutuplarda muhteşem auroralar oluşturur. Doğanın bu güzelliğine tanık olun. Gelişmiş teknolojiler, güneş patlamalarını izlememize olanak tanır. Bu veriler, dünya üzerindeki etkileri tahmin etmemizi sağlar. Güneş patlamaları, uydu iletişimlerini bozabilir. Bu, günlük hayatımızda önemli sorunlara yol açabilir. Güneş patlamaları, elektrik şebekelerinde de sorunlar yaratabilir. Bu, şehirlerdeki hayatı etkileyen büyük bir tehdit. Bilim insanları, güneş patlamalarının etkilerini anlamak için sürekli çalışıyor. Bu çalışmalar, gelecekteki tehditleri azaltabilir. Güneş ve dünya arasındaki bu ilişki, yaşamı şekillendiren bir döngüdür. Güneş patlamaları, bu döngüyü etkileyebilir. Güneş patlamaları, gizemli güçlerdir. Onları anlamak, geleceğimiz için hayati önem taşıyor. Unutmayın, her gün yeni bir keşif var.